İnanılmaz yağmurlu bir gün. Aslında sabah böyle yağmur yoktu ama şimdi dışarıya baktığımda şiddetli bir yağmur görüyorum. Fizyolojik psikoloji çalışalım bugün biraz. Sinir sistemi ile e, psikoloji arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalına fizyolojik psikoloji deniliyor. Davranışa aracılık eden fizyolojik yapıyı, fizyolojik süreçleri ve süreç mekanizmalarını inceliyor. Moleküler anlamda hücresel, sistemsel ve davranışsal bakımdan analiz yapar. Genellikle deneysel yöntemle birlikte kullanılır. Bununla birlikte matematiksel ve bilgisayarla modelleme yöntemleri de kullanılmaktadır. Animizm, var olanın ruhu vardır, her şeyin canlıdır, her şeyin ruhu vardır der animizm. Monizm, zihin ve bedenin aynı şey, tek olduğunu söylüyor. Ayrımında yapay ve gereksiz olduğunu söylüyor. Dualizm, zihin ve bedenin ayrı şeyler olduğunu söylüyor. Paralelci dualizmde, etkileşimci dualizm de deniliyor. Epifenomenalizm de deniliyor. Epifenomenole, epifenomenalizm. Beyin ve zihin etkileşim halindedir. Pozitif paralelcilik. Etkileşimci dualizmin öncüsü Descartes refleks yayını tanımlıyor. Galvani kurbağa siyatik sinirinin elektriksel uyarımını keşfediyor. Aşağıdan yukarı iletimi, yukarıdan aşağı iletimi keşfediyor. Helmholtz sinir akımının hızını ölçüyor. Loewi bin dokuz yüz yirmi birde nöral iletişimde elekt- nörotransmitterleri keşfediyor aslında. Sadece elektriksel e, değil, elektriksel iletim değil. Bunun yanında biyokimyasal maddeler olan nörotransmitterlerin varlığında Loewi keşfediyor. Müller beyni lokalize edip fonksiyonel parçaları keşfediyor. Bazı sinirlerin bazı uyaranlara özel olduğunu söylüyor. Ee, bazı işlemler var. Deneysel ablasyon, beynin bir parçasını e, yakma, işlevini yok edip çıkarma. Lezyonlama da beynin bir parçasına zarar verme. Ee, Broca postmortem çalışmalar yapıyor. Tan vakası sol frontal bölgede hasarın afaziye yol açtığını keşfediyor. Çok fena yağmur oldu yine. Çok fena yağmur yağıyor. Frenoloji e, kafatasını parçalara ayırıyor. E, Broca'nın da yine Broca alanını biliyorsunuz. Frontal lobda Broca alanı. Sinir sisteminin işlevlerine bakacak olursak işte yaşamsal faaliyetlerin kontrolü, davranışın kontrolü, duyum girdisinin alınması, bütünleştirme ve işlemden geçirme, homeostatik düzenleme, kas ve salgı bezinin kontrolü, bilişsel faaliyetler, yapı taşları ve genel organizasyon çok önemli rolleri var sinir sisteminin de.
Yani <clears throat> hayatımda böyle yağmur görmedim. Gördüğüm en şiddetli yağış şu anda. Evet, ikinci bölüm sinir sisteminin hücreleri, nöronlar. Üç temel nöron tipi var. Bunlar e, multipolar nöron, bipolar nöron, unipolar nöron. Multipolar nöron merkezi sinir sisteminde en çok bulunan nöron. Somatik membran bu. Yalnız bir akson çıkışı veriyor. Ancak birçok dendrit kanalına sahip ağacına gördüğünüz gibi. Bu bir multipolar nöron örneği. Burası soma, çekirdek, dendrit, mikrotübüller, miyelin kılıfı, ee, yine mikrotübüller, membran gibi elemanlarını görüyoruz. Bipolar nöronda somanın farklı yönlerinde olmak üzere bir akson ve bir dendrit ağacına çıkış veriyor bipolar nöron. Genellikle duyusal nöronlar bunlar. Unipolar nöronda somadan çıkan ve kısa mesafede ayrılan yalnızca bir sapı var. Unipolar nöronlar duysal bilgiyi yine multi şeyler gibi, bipolar nöronlar gibi e, içeriye taşıyorlar. Çekirdek kromozomları ihtiva ediyor biliyorsunuz. Kromozomlar D N A dizilerinden oluşan çubuklar. Bunlar protein yapmak için gerekli reçeteleri içeriyor. Ve her biri işte protein e, için e, gerekli bilgilerin bulunduğu kısma gen deniliyor. E, eğer bir doku kültüründe yetişen bir nöron arıtıcıya maruz kalırsa lipid zarı ve hücrenin e, içinin büyük bir bölümü çözülür. Yalnızca çözülemeyen protein dizileri matrisi kalır. Buna da sitoskeleton veya hücre iskeleti deniliyor. Proteinler yapıyı oluşturmanın yanında enzim olarak da görev alıyorlar. Aksoplazmik e, taşıma e, bazen somadan malzemelerin terminal butonlara gitmesi gerek. Terminal butonlarda neresi? Ee, şeylerin, nöronların ayakları işte. Ayakları da gövdeden taşınması gerekiyor akson boyunca. Akson boyunca. Ee, buna aksoplazmik taşıma deniliyor. Bunlar da mikrotübüller denilen diziler sayesinde taşınıyor. Tamam mı? Malzemeler.
Somadan terminal butona doğru gerçekleşen taşımaya anterograd aksoplazmik taşıma deniliyor. O geri taşımada retrograd aksoplazmik taşıma adını alıyor. Bunlar için gerekli olan enerji de mitokondride salgılanan e, A T P sayesinde oluyor. Glialarda yardımcı hücreler. Bunlar astrositler, oligodendrositler, Schwann hücreleri, mikroglialar. Astrositler yıldız hücre demek. Nöronlara fiziksel destek veriyor. Besin sağlanmasına yardımcı oluyor. Beyindeki nöron enkazlarını e, temizliyor. Ölü hücreleri bunlar işte parçalıyor. Buna da fagositoz deniliyor. Astrositlerin görevi bu. Oligodendrositler e, ve Schwann hücreleri diyelim. Bu iki de hücre, birisi merkezi sinir sisteminde ki oligodendrosit bunlar miyelin kılıfı üretiyor. Schwann hücreleri ise çevresel sinir sisteminde e, miyelin kılıf üreten, üreten e, glia hücreler. Mikroglialar da en küçük glia hücreleri. Bunlar da bağışıklık sisteminin e, temsilcisi oluyor. Mikroorganizmalara karşı beyni koruyorlar. Venüs, yani beni yıldırdın, öldürdün beni. Öldürdün. Allah, Allah, Allah. Başka neler var? Devam. Kan beyin bariyeri, kan ve beyin hücrelerini çevreleyen sıvı arasındaki bariyerdir. Bazı maddeler kan beyin bariyerini geçmeyi başarabilirken bazıları bu bariyeri geçemez. Bu sebeple bu bariyer seçici geçirgendir. Nöral iletişim konusuna geldik. Nöral iletişimde iki nöron arasındaki iletişim. Bu iş hem elektriksel hem de biyokimyasal bir iş disiplini. Hücre içinde ve dışında hem pozitif hem negatif yüklü iyonlar bulunur. Fakat difüzyon ve elektrostatik basınç nedeniyle hücre içindeki iyonların toplam yükü negatif, hücre dışındaki iyonların toplam yükü de pozitiftir. Potasyum var, klorit var, sodyum var. Bunlar sayesinde bir elektrostatik basınç oluşuyor. Eksi ve artı yüklü olduklarından dolayı aksiyon, yani nörona dışarıdan onun eşik enerjisini geçirecek bir uyarı yapıldığında aksiyon potansiyeli başlıyor. Bu sırada sodyum kanallarından sodyum iyonları içeri giriyor ve böylece bir yük değişiyor. Sodyumun yükü ne? Pozitif.
Onlar dışarıdan içeri girdiğinde içerideki pozitif yük artıyor. Dış kısım negatif yüklenmiş oluyor. İç kısımda pozitif yüklenmiş oluyor. İçeriden mesaj iletilirken bu eksi artılar yer değiştirmiş oluyor. Aksiyon potansiyeline bakıyoruz şimdi. Eksitasyon eşiği geçiliyor. Bakın uyarım geliyor. Eğer geçmezse zaten e, iletim başlamıyor. Buna da ya hep ya hiç ilkesi deniliyor. Eksitasyon eşiği geçildikten sonra aksiyon potansiyeline ulaşıyor nöron. Burada yaklaşık kırk mikrovoltları buluyor. Ve daha sonra tekrar e, ne dedik? Aksiyon potansiyelinden hiperpolarizasyona geliyor. Yani dinlenme potansiyeli bu uyarı yokkenki hali. Dinlenme potansiyelinin biraz daha eksi haline geliyor. Daha sonra tekrar depolarizasyon oluyor ve dinlenme pola, dinlenme potansiyeline e, şey e, hücre gelmiş oluyor. Membran potansiyeli bu da. Nöronlar arasındaki mesaj iletiminin hem elektriksel hem de biyokimyasal olduğunu söyledik biraz önce de. Sinaptik boşluklarda mesajın iletilmesini sağlayan nöroiletkenlerden biri asetilkolin. Yani nörotransmitter maddeler var. Bunlar asetilkolin, serotonin, dopamin, GABA, glutamat. Bunlar da önemli. Onları da öğrenmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi asetilkolin. Asetilkolin e, neye yarar? Asetilkolin iskelet kaslarını uyararak kasılmaları sağlıyor. Kalp kasının kasılmasını yavaşlatıyor. Eğer asetilkolin reseptörleri tıkanırsa, eğer asetilkolin reseptörleri tıkanırsa reseptör ne yapıyor? Alıyor değil mi? Yani terminal butondan çıkıyor asetilkolin. Daha sonra o sinaptik boşluk oluyor orası. Sinaptik boşluktan geçip karşıdaki hücrenin dendritine varan asetilkolin oradaki reseptörlerden içeriye alınacak. Alınamazsa eğer, yani asetilkolin içeri girmezse hücreye, kas felci yaşanıyor. Bunu da bir e, örümcek, karadul örümceği bu reseptörleri tıkıyordu onun zehri, yanlış hatırlamıyorsam. Eğer asetilkolin reseptörleri tıkanırsa kas felci yaşanır. Asetilkolin dikkat ve bellek için önemli olup eksikliği Alzheimer hastalığı ile ilişkilendiriliyor. Bellek ve dikkat için Alzheimer, onları da ilişkilendirebiliriz. Çünkü Alzheimer'da ne oluyor? Bir unutkanlık oluyor. Orada e, Rol oynuyor asetilkolin. Nöropeptitler olarak adlandırılan nöroiletkenler hormon olarak işlev görüp diğer nöro, nöroiletkenlerin hareketlerini etkileyebilirler. Örneğin endorfin bedende acı kontrolünü sağlayan nöropeptitlerdir. Endorfin acı kontrolünü sağlıyor. Morfin ve eroin var. Bunlar da endorfin gibi davranarak endorfin reseptörlerine bak. Ende, endo, burada neyi öğreniyoruz bir yandan da? Her nörotransmitter maddenin bir reseptörü var ayrı. Asetilkolininki ayrı, endorfininki ayrı. Endorfin acıyı hissetmememizi sağlıyor. Onun yerine de bir ilaç olarak morfin veya eroin verildiği zaman e, vücudumuzda acıyı hissetmiyoruz. Endorfin gibi davranıyor morfin ve eroin. E, bu da e, vücuttan bunların işte atılımı sağlandıktan sonra, ya Venüs ne yapıyorsun kızım ya? Böyle anlamıyorum yaptığın hareketi ya. Evet. Asetilkolin dedik, endorfin dedik. Bunların yerine ilaçlar yapılmış morfin ve eroin diye. Bu kimyasal ilaçlar e, endorfin reseptörüne bağlanıyor ve acıya karşı duyarsızlaşmamızı sağlıyor. Ama e, şimdi bunların vücuttan bittiğinde bu sefer endorfin de yok. E, acı duyarlılığımız ne oluyor? Bunlar yokken artıyor ve böylece biz bu maddeyi istiyoruz. Acıyı hissetmemek için yine. Duyarsızlaşmak için. Buna da madde kötüye kullanımı başlaması için bir sebep olabilir yani bu. Yine burada şeylerden bahsediliyor. Ee, nörotransmitter maddelerden. Ee, GABA ana ketleyici nöroiletken. Uyku ve hareketlerin ketlenmesiyle ilgili. Ketleyicinin ne olduğunu öğrenmiştik. Ketleyici demek o görevi yerine getirmemesini sağlıyor. Yani herhangi bir görevi engelleyici rolde olan bir e, madde. GABA neyi mesela? Uyku ve hareketleri ketliyormuş. Glutamat da ana uyarıcı nöroiletken. Yani öğrenme, bellek oluşumu, sinir sistemi gelişimi, nöronal plastisite ile de ilgilidir.
Glutamat da ana uyarıcı. Uyarıcı glutamat, ketleyici GABA. Bir mikroelektrot işte eksi yetmiş metre mikrovoltta düz yatay, buna dinlenme potansiyeli denir. Daha sonra akson uyarıldığında negatif yüklü olduğundan membran içine uygulanan pozitif yükleme depolarizasyon oluşturur. Sodyum kanallarından sodyumlar giriyor içeriye. Elektroda yakın olan bölgedeki membran boyunca elektriksel uyarımın bir kısmını uzaklaştırarak membran potansiyelini azaltır. İletim için gerekli uyarı eşiğine eksitasyon eşiği deniliyor. Hücre içi e, pozitif olur. Hiperpolarizasyonda daha aşağıda bir eksi yetmişti ya dinlenme potansiyeli. Bunun daha aşağısına geldiğinde de hiperpolarizasyon oluyor. Aksiyon potansiyelinin neden olduğunu anlamak için öncelikle zar potansiyelinin oluş nedenlerini anlamalıyız. O zardaki şeylerden bahsedecek işte yine. İyonların giriş çıkışlarından bahsedecek. Ee, burada da difüzyon kuvveti var. Yani moleküllerin içinde çözüldükleri ortama difüze olmalarına, yani yayılmalarına, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama değil mi geçişine moleküllerin, maddelerin difüzyon deniliyor. Bir de elektrostatik basınç kuvveti var. Zıt yüklü e, iyonların, e, zıt yüklü e, şeylerin, maddelerin birbirini çekmesi, aynı yüklü iyonların da birbirini itmesi. Bu bizim ne işte elektrostatik basınç deyince burada bu kafamızda canlanacak. Ee, bazılarımız anot, bazılarımız katot. Yani bazı iyonlar artı yüklü, pozitif yüklü, bazı iyonlar da eksi yüklü. Mesela sodyum nedir? Pozitif yüklü. Potasyum nedir? Pozitif yüklü. Klor var, negatif yüklü. Organik anyonlar var, yine eksi yüklüler. Bunlar orada bir denge oluşturuyor. Ve membran potansiyeli dediğimiz o eksi yetmiş mikrovoltun eksitasyon eşiğini geçtiğinde, aksiyon potansiyeline ulaştığında içerideki yoğunluk eksiyken artıya dönmüş oluyor. Sonra tekrar içeri eksiye dönüyor. Haliyle eksi yetmiş dedik ya. Böylece aksiyon potansiyeli gerçekleşmiş oluyor. Burada hücre dışı sıvının sodyum ve klorür içermesiyle ilgili şöyle bir bilgi var. Hücrelerimizin primitif ataları okyanusta yaşadılar. Bu bilgiyle yapılan bir çıkarımda hücre dışı sıvımızın deniz suyuna benzediği ve içerisinde sodyum ve klor bulundurduğunu burada değiniyor.
Burada yine bir e, hücre membranının içi ve dışını gösteren, oradaki iyon konsantrasyonunu gösteren bir grafik görülüyor. Burada e, mitokondri tarafından üretilen A T P molekülünün sağladığı enerji ile harekete geçen protein molekülleri var. Burada da onlar rol oynuyor. Şimdi evet, nöronlar arası iletişimin temel aracı sinaptik geçiş. Burada nörotransmitter maddeler var. Ee, yani elektriksel iletim hücre içinde devam ettiğinde tam terminal butona geldiğinde artık mesajı kimyasal madde olarak salacak. Öbür hücrede o kimyasal maddeyi alıp mesajı yine içerisinde elektriksel iletimle devam ettirecek. Bu kimyasal maddelere de nörotransmitterler deniliyor. Bağlanma noktalarına işte reseptörler deniliyor. Her bir nörotransmitterin e, reseptörü kendine özel. Kimyasalı bağlanma noktasına bağlayan maddeye ligand denir. Nörotransmitterler nöronlar tarafından üretilen ve salınan doğal ligandlardır. Fakat doğada var olan başka kimyasallar da ligand işlevi görür. Oturuyor bazı şeyler okudukça bak. Ayrıca laboratuvar ortamında suni ligandlar da üretilebilir. Endorfin yerine eroin, morfin diye okuduğumuz biraz önce. Nörotransmitter salınımı akson, burayı geçiyorum. Burayı geçiyorum. Buralar okunuyor zaten. Şimdi şeye gelelim.